Sevgili gönül dostlarım, şimdi kalp çakrası. Göğsün tam ortasında, timüs bezinin yüksekliğinde, sternumun arkasında bulunur. Sanskritçe dengesizlik varsa kendinizi yalnız, kendinizi ayrılık modunda ayrılmış gibi hissedebilirsiniz. Eğer kendinizi e, bu dünyaya ait değilmiş gibi hissediyorsanız, işte o zaman bu kalp çakramızı bir kontrol edelim. E, nasıl hissediyoruz? Durumu nedir? Bir bakalım. Şimdi kendinize şu soruları sorun ve bu cevaplarını düşünün. Gerçekten eşit, kolaylık ve zarafetle e, verme ve alma dengenizi kontrol edebilir misiniz? İçinizdeki çocukla acaba temas halinde misiniz? Aynı fikirde olmasanız bile nezaket ve şefkat acaba onlara karşı hissedebilir misiniz? Bu da ayrı bir soru. Kendini ve başkalarını acaba affedebilir? Hipnotik şifayı uygulayacağız. Ve bunun için öncelikli olarak sakin bir yer bulun.